Sevgili Mahkeme Mahallesi sakinleri, ben Mustafa Özen. Mahkeme Mahallesi muhtar adayıyım ve hizmet vermek için buradayım. Hizmette sınır tanımıyorum. yirmi yıldır Mahkeme Mahallesi'nde ikamet eden bir vatandaşım. Bildiğiniz gibi ben yıllardır Burhaniye Sanayi Sitesi'nde Özeniş Mobilya olarak bütün vatandaşlarımıza hizmet vermekteydim. Bu göreve nam için değil, koltuk sevdası için değil, gerçekten görev aşkı için talibim. İçinizden biriyim. Mahallemizin bütün sorunlarını çok iyi bilen, yapılması gereken hizmetleri en detaylı şekilde takip eden birisiyim. Asla geri dönüşü olmayan, hizmette sınır tanımayan, verdiği sözü yerine getiren biriyim. Gençler, yaşlılar ve bütün mahalle halkının istek ve şikayetlerini, arzularını, taleplerini harfiyen yerine getirmeye söz veriyorum. Yaşlılarımız için, e, sokak hayvanlarımız için, gençlerimiz için yapılması gereken bütün projelerimiz hazırdır. Bir sürü projeler üzerinde de çalışıyoruz. Sizlerden desteğinizi bekliyorum. Bir değişim yapalım. Genç, azimli, kararlı bir muhtar adayıyım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Oylarınızı bekliyorum. Sevgili Mahkeme Mahallesi sakinleri, mahallemizin birçok yerlerinde bulunan yeşil alana uygun olan alanları tamamen yeşil alana kazandıracağız. Çocuklarımız için oyun parkları, oyun spor alanları ve yetişkinler için de spor aletleri yapacağım. Burada bulunan çeşmemiz mahallemizin en işlek caddesinde bulunmaktadır. Uzun yıllardan beri mahallemizin, halkımızın hizmetindedir. Yalnız burada gördüğünüz gibi bir kısmı göçmüş, harabe şekilde ve çevre düzenlemesiyle ilgili kötü görüntüler yapılmış. Ben bunları tamiratlarını yapıp daha geniş, daha hijyen hale getirip halkımızın hizmetine sunacağım. Sevgili Mahkeme Mahallesi sakinleri, ben Mustafa Özen, mahallemizin yeni muhtar adayıyım. Mahallemiz gerçekten çok güzel bir mahalle. E, görmüş olduğunuz gibi burada müstakil evler bulunmaktadır. E, ve komşulukları da çok sıcak, çok e, samimidir. Mahallemiz e, gerçekten çok güzel bir mahalledir. Her şeye layıktır ve ben burada mahallemize hizmet vermek için buradayım.
Görmüş olduğunuz hayvan barınaklarımızın daha modern hale getirip, daha güzel hale getirip mahallemizin belirli kısımlarında ihtiyaç gördüğümüz yerlere dağıtacağız. Mahallede belirlemiş olduğumuz birçok sokaklarımızda güvenlik kameraları bulunmamaktadır. Onları tespit ettik. E, mahallemizi güvenli bir hale getirmek için yetkili kişilerden izin alarak buralara kamera sistemleri yerleştireceğim. Sevgili Mahkeme Mahallesi sakinleri, şu arkamda görülen e, bu binalar gibi birçok yerlerinde mahallemizin bulunmaktadır. Kapısı penceresi olmayan, e, terk edilmiş, kimsesi içerisinde oturmayan binalar fuhuş, e, işte uyuşturucu gibi kötü amaçlarda kullanılmaktadır. Mahallemizden çok şikayet vardır. Bunların önlemlerini alacağız. Daha hijyen, daha güvenli hale getirip halkımızın hizmetine sunacağız. Burası Mahkeme Mahallesi Muhtarlık binası ama bu binamız uzun süredir e, halkımıza açık değil. Yani şu şekilde gösterebilirim. E, yani buranın kapıları bakın nasıl, kilidi yok, anahtarı yok ve içeride herhangi bir kapısının açık bir hizmet sunmakta değildir. Ben burayı e, beni tercih edip adaylığımı kazandığım günde ilk olarak binamızı herkesin ulaşabileceği bir muhtarlık binası haline çevireceğim. Olması gerektiği gibi. E, ve e, Mahkeme Mahallesi halkı vatandaşları çok rahat hizmeti için, herhangi bir şikayet için muhtarına ulaşabileceği bir muhtar adayı olacağım ve muhtar ol- olacağım. E, gördüğünüz üzere işte e, muhtarlığımız uzun süredir e, kapalı bulunmaktadır. Bunu halkımıza açmaya söz veriyorum.